Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Sen Anlat Karadeniz dizisinde oynadığı Nefes karakteriyle hafızalara kazınan İrem Helvaçıoğlu, yeni dizisi Seni Çok Bekledim'in heyecanını yaşıyor şu sıralar. Star T V'de yayınlanacak olan dizinin yayın tarihi henüz belli değil ama çekimleri sürüyor. İrem Helvaçıoğlu bu kez Ayliz isimli bir fotoğrafçıyı canlandıracak. Oyuncu dizideki imajına uygun bir paylaşım yapmış Instagram sayfasından. Elindeki fotoğraf makinesiyle poz veren oyuncu böylece dizideki yeni imajını da paylaşmış oldu. Bu kez kıvırcık saçlarıyla görüyoruz İrem Helvaçıoğlu'nu. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.